Kızı güvenli yere bıraktık. Biz neden burada buz gibi yerde bekliyoruz?
Doğru söylüyor. Öyle leş gibi bir yeri nereden buldun sen? Sidik kokuyor burası. Sana doğru düzgün bir yer bulmak lazım. Üstümüze siniyor bu koku. Çıkmıyor sonra. Bir şey olmuş, ne oldu?
Bir şey yok.
Habtor. Bir sıkıntı varsa söyle, beraber çözeriz.
Gemi limandan çıkmış.
Çıkar üstündekini. Çıkar ser şuraya. Çıkmasa da olurdu.
Sebep?
Senin roketin şu anda başka bir gemide, Akdeniz'de yavaş yavaş ilerliyor.
Nasıl? Nasıl başka bir gemide?
Sen Türk istihbaratını salak mı sanıyorsun? Adamlar olayların tam içinde, tepemizde duruyorlar.
O zaman biz liman müdürünün kızını sebepsiz mi kaçırdık? Boşuna mı tehdit ettik?
Çok da doğru bir hareketi yaptık. Polis son dakikada balodan bir kız kaçırıldığında anlamayacak mıydı sanıyorsun? Ya da istihbarat. Adamlarımızın hepsini teker teker bulmuşlar, ortadan kaldırmışlar. Siz son dakikada kızı kaçırmışsınız. Anlamayacaklar mıydı? Habtor, sen en iyi yaptığın işi yap. O kızdan bir an önce kurtul. Ama Habtor Bin Said zekasıyla. İngiliz ajanın verdiği işi bitirin.
Bunlar kimle uğraştıklarının farkında değiller.
Ne güzel plan tıkır tıkır işliyordu. Habtor'un karısını kızını aldık getirdik. Roket işini de halledecektik.
Şimdi Habtor'a gidecek olan roket yolda. Habtor Ivan'la beraber. Ivan sana on dakika önce konum attı. Sen de birazdan Habtor'a gideceksin. Yani bu roketin gideceği gemiyi öğrenebilecek tek kişi sensin. Tabii kıza da oradan hiçbir şey olmadan almak lazım.
Yıldırım abi haklı. Sen bunu yaparsın. Gemi için dört günümüz var. Zaten kıza da ne olacaksa yirmi dört saat içinde olacak.
Roketi kontrolümüz altına alamamış olabiliriz. Ama SİHA'larımızla o gemiyi denizin dibine gömeriz.
Ali, sen bize hedefi bul. Biz onu yok edelim abi.
İvan. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Gel Ahmet, otur.
İvan yok.
Bir yere gitti, gelecek.
Poker masalı mekan da güzeldi.
Ahmet, ben sana ne kadar güvenebilirim?
Vallahi canını emanet etme. Büyük sorumluluk. Ama onun dışında sonuna kadar güvenebilirsin.
Dürüstsün.
Eyvallah.
Efraim artık yok.
Nasıl yani?
Boş ver.
Sen bana ne kadar güvenebilirim diye sordun. Şimdi de boş ver diyorsun. Yani sen bana güvenmiyorsun.
Ya bana güvenirsin, senin yoluna başımı koyarım ya da bu kapıdan çekip giderim.
Ahmet, bir yanlışını görürsem, duyarsam kafana sıkarım.
Başım gözüm üstüne.
Ailemi de, Efraim'i de Türk istihbaratı aldı.
Ailenin yerini nasıl buldular? Yoksa Efraim?
Yok. Değil. Değildir. O kadın doktor vardı ya. Hepsi onun başının altından çıktı.
Bu ilaçları veriyorduk ama şimdi işe yaramıyor.
Bu ilaçları kullanıyorsa burada yapacak bir şey yok demektir. Ameliyat olması gerekiyor.
Burada olur mu?
Burada olmaz. Ama eğer Türkiye'ye götürebilirsek bu hastalığı ilerlemeden durdurabiliriz. Onu kurtarabiliriz.
Olmaz. Kızım Türkiye'ye gitmeyecek.
Bu arabanın bagajındaki ve Türk istihbaratıyla doktorun ne işi var?
Bilmiyorum ama mutlaka var. Karımı o doktor kandırdı.
Ne yapmak istiyorsun?
Onu bulup öldürmek.
Öldürelim. Öldürelim de emin olmak gerek. Boş yere doktor öldürülmez.
O zaman doktoru bul, emin ol.
Eyvallah.
Diğer konuya gelince, karttaki hedef İvan yarın senin yanına silah ve bir adam verecek. Adam keskin nişancı. Onun yanında ol. Bir hata yapsın istemem.
Bu karttaki hedef kim?
Kızı getirdim. Al bunu götür arkadaki odaya koy. Oo Ahmet. Gelmişsin.
Как дела?
Хорошо.
İvan, bunu yarın bu kıza giydirin. Dediğim yere götürün. Madem onlar ailemi aldı, ben de bunun hesabını soracağım.
Gel bu çantayı al buradan. Yavaş budala. Bomba bu.
İvan, Ahmet artık bizim adamımız. Yarın keskin nişancıyla beraber onun da gitmesini istiyorum.
Sorun yok. Sen güveniyorsa ben de güveniyorum.